Hepinize merhaba arkadaşlar, ben alicuts arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant'ın csgo skinlerini çalıp Valorant'a entegre ettiğini gördüm. Ben de CSGO'nun avukatı olarak Valorant'ın skinlerini çalıp CSGO'ya entegre edeceğim. Hem de animasyonlu bir şekilde. Arkadaşlar hiç fazla bekletmeden direkt size modelleri göstereyim. Haritaya girelim. Arkadaşlar ben deneme amaçlı bir modeli seçmiştim zaten. Elimde şu an yağmacı karambit var. Bakın direkt elime alıyorum. Hani geliş animasyonu olsun. Direkt Valorant'tan gelme bir şekilde. Ve de ellerde zaten Reyna'nın elleri. Arkadaşlar bunun yanı sıra gelen modellere hep beraber bakalım. Yağmacı Karambit, RGX Kelebek. Yine keza bu da animasyonlu bir şekilde arkadaşlar. Ve bunun 4 rengiyle beraber var. Burada 4 rengini beraber kullanabilirsiniz. Ben şimdi göstermeyeceğim. Asil Karambit yine animasyonuyla beraber ve sesiyle beraber. Champions Karambit yine benim modeller arasında en çok beğendiğim. Hatta muhtemelen bu videoda da Champions Karambit'i kullanacağım. Valorant'ta da sahip olmak istediğim bıçaklardan bir tanesi ama zamanında almamıştım. Deli Pop bıçak yine animasyonlu bir şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz animasyonları. Yine Valorant'tan gelme animasyonlar. Ve de son olarak bıçaklarda Semavi Yelpaze arkadaşlar. Bu gerçekten 10 numara olmuş arkadaşlar. Gerçekten çok iyi olmuş. Şuna baksanıza. Yani oyun zevkinizi düşüren başka böyle bir hile firması var mı ya? Arkadaşlar kullandığım hile xhanger yazılım. Bu sadece modelleri gösterdiğim bir şey. Arkadaşlar xhanger 4 sene olacak artık neredeyse. 3,5-4 sene oldu. Kimseye VAC ban yedirmedi ve yedirmemeye devam ediyor. Klişe laf ama yedirmedi ve yedirmemeye devam ediyor. Yazılım arayüzümüz yine böyle. Yazılım arayüzü içinde yeni bir geliştirmelere başladık arkadaşlar. Yani bunun da spoilerını vereyim. V9 çok yakın zamanda geliyor. V9'la beraber çok güzel istediklerimiz gelecek yazılım. Daha güzel bir hale gelecek. Daha kompleks bir hale gelecek. Açıklama kısmından satın alabilirsiniz. Fiyatlar ucuzken. Çünkü arkadaşlar her şeye zam geliyor. Bizim hayatımıza da keza zam geliyor. Biz de mecburen fiyatları zamlandırmak zorunda kalacağız. O yüzden henüz ucuzken bence hemen bir değerlendirmelisiniz. Şimdi Deagle'a geçelim arkadaşlar. Ion Sheriff zaten önceden vardı. Arcane Sheriff arkadaşlar. Arcane Sheriff bakın. Sese bakın. Yani bu zaten muazzam. Bundan sonra Deagle'ı zaten böyle kullanacağım muhtemelen. Arcane Sheriff'in yanı sıra Protokol Sheriff yine muazzam başka bir Sheriff daha, Protokol Sheriff. Yani vurunca bakın, vuruncaki animasyona bakın. Silahı iyi seyredin. Yani muazzam, hangisini kullanacağım konusunda çok kararsızım. Yine animasyon değil, anomali Sheriff. Bu da aynı şekilde animasyonlu bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Biz ne yapalım? Bugün sizlerle beraber Arcane Sheriff alalım. Bu SPS'te bir modelimiz yok. Glock 18 için sadece asil klasiğimiz var arkadaşlar. Glock 18 hemen alalım. Yine animasyonlu bir şekilde.
Böyle bir Alice klasiğimiz var arkadaşlar. AK-47 için ise animasyon asil vandal var. Şu an stickerlı bir silah kullandığım için öyle gözüküyor. Eğer siz de böyle bir hata alırsanız bu bizim problemimiz değil arkadaşlar. Siz stickerlı bir silah kullandığınız için kaynaklanıyor. Biz default AK'yi kullanalım ve bir kill çekelim konsolumuza. Ama default AK'yi almamız için de bir map değiştirmemiz gerekiyor maalesef. Neyse, o ben diğer map'e geçtiğimde gidecek zaten. Keza bunun animasyonu böyle arkadaşlar. Yine AK'de de bu kalsın. M4 için gelen bir skin yok. AWP için yine gelen çok güzel 3 tane skin var. Deli Pop operatörden başlayalım arkadaşlar. Yine animasyonlu bir şekilde bakın operatör animasyonuyla geliyor. Deli Pop'tan ziyade ışık muhafızları yine bu da animasyonlu bir şekilde bakın arkadaşlar. Bunun yanı sıra bir de Ejder operatör aralarında favori oldu. Çünkü bu da animasyonuyla geliyor. Ejder animasyonu zaten muazzam. Şuna bakar mısınız ya? Of, yerim seni. Aşık oldum ben şahsen. Arkadaşlar modeller bu kadar. Yani bu modeller oyun zevkinizi şahlandıracak eminim. 2 aydır video atmıyordum. Yani buna değdiğini düşünüyorum. Ya bunlar için hazırlanıyorduk. Hazırlandık, bitirdik. Hop buyurun yanınızda. Kanalımızın en çok izlenen videosu Valorant skinleriyle oynadığım videosuydu. Ben de siz sevdiniz madem Valorant skinleriyle oynadığım 2 videosunu çekiyorum. Bu videoda arkadaşlar zaten büyük bir like istiyorum. Bakın çok nadir like isterim ben. Kanala 2 aydır video atmadığımız için bir like atmanız gerekiyor. Buraya kadar izleyen herkes bir like atarsa çok sevinirim arkadaşlar aşağıdan. Her neyse arkadaşlar modellerimizi seçtik. Şimdi bir de oyuna geçelim. Rekabetçide bir de muhabbet edelim size. Bir hasbihal edelim. Ondan sonra siz yolunuza, ben yoluma. Haydi bakalım.
Nişantaşı Üniversitesi Sıfır Burslu diyetisyenlik okuyan kızın çantasında ne var?
Bana ne a**ına koyayım? Aha maç buldu. Aracım TOG almak için satılık. Araç Cadillac a**ına koyayım. Papucunu da arkadaşlar Silver Elo'ya denk geldik. Zaten Prime hesaptayım. Hileyi de Prime hesapta kullanıyorum ona göre. Silver Elo'ya denk geldik, ne kadar güzel. Yani kolsuzlarla oynamayı özlemişim. Şimdi şov yapacağım, combo yapacağım. Bir de zaten 3 aydır video çekmiyorum. Kanala en son Eylül'ün başında video attım ama o videoyu da Ağustos'ta çekmiştim. O yüzden bayağı bir soğuğum diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden oynayışımı yargılayan olursa eğer yorumlarda abi ne kadar kötü oynuyorsun ama koyayım yazan olursa ben de ona aynı şekilde kötü yorumla karşılık verebilirim. Bu arada arkadaşlar bu video yayınlandıktan sonra ilk 2 gün içinde 3 gün içinde atılan tüm yorumlara cevap vereceğim arkadaşlar. Kalp atacağım, cevap vereceğim ne olursa olsun. O yüzden yorumları kullanalım arkadaşlar. Etkileşim iyi bir şey, güzel bir şey. Gördük adamı, o da bizi gördü. Ve de arkadaşlar aranızda sitem etmek istediğim bir ekip var. Ben en azından YouTube'a ara verdiğimde 36.900 abone, 36.000 mi? 38.000 olması lazım. Bir saniye. Reels açıkmış en son. YouTube Studio'ya girelim. Açıl. Evet, 38.900 aboneymişiz. Şu an 38.600 aboneyiz arkadaşlar. Yani bu ne demek? 300 kişi bizi bırakmış arkadaşlar. Hani bizden vazgeçmiş. Ve de Instagram'da 5400 takipçiydim. 4700'e kadar düştüm. Yani Hani ölüme kadar beraberdik. Hani beni bırakmayacaktınız? Enayi. Bombayı da kuralım. MVP alalım. Yani öldürürse de bizi şey yapsın. Tamam legit legit. Her şey legit için. Şimdi gelelim niye ara verdin konusuna arkadaşlar. Niye ara verdim? Ben üniversite kazandım arkadaşlar. Antalya Bilim Üniversitesi'nde iç mimarlık bölümünü okuyorum şu anda aktif olarak. Üniversite kazandım. Antalya'ya taşındım Hatay'dan. Yani taşınma süreçlerini bilirsiniz. Şehir değiştirdim. Bu zordu yani. Zor değil de şeydi yani. En azından YouTube'a ilgilenecek kadar vaktim olmadı desem yeridir arkadaşlar. Ben de bu süre zarfında ilgilenemedim sizlerle, yani video atamadım. Ama bomba gibi döndüm. Mentalimi resetledim. Bakın mesela hep eski dönemde söyledim. Mutsuzum diyordum yani videoda, tamam mı? Ama bak gittim 2 ay boyunca Antalya'da farklı yerlerde mutluluklar aradım arkadaşlar. Bulamadım. Sonra fark ettim ki ben hile açarken mutluyum. Ben hileli rekabet çekerken çok acayip mutluyum amına koyayım ya. Tekrar eski hayatıma dönüş yaptım. Mesela şu an hileyle adam öldürdüm ya, o kadar keyifliyim ki. Bak mesela şu anda da keyif. Mesela şimdi aşağı bir şey yazacak mesela. Bak bu fix mesela, bu illa yazacak. İşte a**ına kodumun çocuğu ha hile kullanıyor. Hem de keyifli olduğunu, mutlu olduğunu falan söylüyor. Mesela onu yazdığı için şu an ayrıyeten de bir mutlu oldum. Şu an bunu söyledim tabii, söylediğim için yazmayacak muhtemelen ama yazarsa da kardeşim teşekkür ederim. Bana etkileşim kazandırdın. Cansın, baş tacısın. Kalp atacağım yorumuna. Söz. Öyle arkadaşlar yani güzel. Üniversite güzel bir yermiş. Aslında değil bu arada. Ya da bir yorum yapmayacağım. Hiç hiç yorum yapmayacağım. Yorum yapmadığımı varsayın. Üniversite arkadaşlar klasik bir yer. Hani herkesin gidip görmesi gereken bir yer. Mutlaka okuyun. İç mimarlık bölümünü önerir miyim diye soracak olursanız daha hazırlık okuyorum. İngilizce hazırlık arkadaşlar. Şu an İngilizce öğretiyorlar bize. İngilizce seviyem de A2. Hatta haftaya da final sınavımız var. A2'nin finali B1'e çıkmak için. Muhtemelen B1'e çıkacağım. Hatta ufak bir buradan sonrası bir İngilizce devam edelim mi? Hello everyone, today we're gonna make a video about of csgo cheating competitive and I killed one person. Bakın bal gibi de İngilizce konuşuyorum. Şu AK atalım birine, bize bir AP lazım. Yani arkadaşlar şu saatten sonra düzenimi oturtturdum tamamıyla. Yani beni biliyorsunuz zaten, ben bu işi para amacıyla yapmıyorum. Videodaki reklamlar kapalı zaten. Niyetimiz neydi arkadaşlar? Keyif almak, mutlu olmak. Şu an ben mutlu olacağım bir konuma geldim. O yüzden devam ediyorum. Eğer bir gün mutsuz olursam zaten devam etmem. Onu da bilin. Of ne felsefe yaptım be amına koyayım. Oyunu oyununu. Ama özlemişim video çekmeyi, biliyor musunuz? Böyle boş boş konuşmayı özlemişim. Amına koyayım. Gel la. Çıkar kafanı. M4 lazım arkadaşlar bize.
M4 dedim bu arada, keşke BMW M4'üm olsa. Hatta şu an hayalim BMW M4 almak. Umarım bir gün BMW M4 alabilirim arkadaşlar. Ne oldu, düştüm. Yani aşağıdan geleceğim zannedecek. Geri zekalı. <laughs> Oğlum seviyorum lan bu hayatı. Yalnız AP'miz şehit. OMG Good ve Cry Dog. Evladı. Aranızda da arkadaşlar Antalya'da olan varsa yazsın. Harbiden Instagram'dan yazsın, konuşalım. Bir yere oturur size bir çay ısmarlarım ya da bir Starbucks'tan bir kahve olur, şu olur bu olur. Hani sizlerle de tanışmak isterim. Tabii beni bıçaklamamak kaydıyla. Umarım bıçaklama tenezzülüne girişiminde bulunmazsınız arkadaşlar. Çünkü ben de yapılı bir elemanım biraz. Değil mi? Aynen. Uzi gibi ben de Jahrein'e, Uzi'nin Jahrein'e meydan okuması gibi ben de size meydan okuyorum amına koyayım. Siz kimsiniz lan? Siz ki bana bıçak mı sokacaksınız falan. Öyle bir moda girmiyor mi bir anda? Hiç gerek yok. Bu arada arkadaşlar buraya geldim. İştahım kesildi. Hiç yemek yemedim. Ben Hataylıyım biliyorsunuz. Hatay'ın yemeklerini az çok biliyorsunuz. Ananı kim? Hatay'ın yemeklerini az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzellerdirler kendisi. Yani orada yiyordum yani. Harbiden sağlam yemek yiyordum arkadaşlar Hatay'da. Hatay'ın yemekleri güzeldi. Hatay'ın yemekleri güzeldi. Buraya bir anda gelince bir hem yemek yiyecek vaktim olmadı hem de yemek yapacak vaktim olmadı işlerden dolayı. Oyun dondu. My PC crash. Sonuç olarak arkadaşlar yani buraya gelmeden önce ben biraz fazla yedim. Benim normalde 1.90 boya sahibim. 90 kiloyum. 96 kiloya kadar çıktım. 3 haneye ulaşmak bana çok koyardı cidden. Kendim böyle çok şey gibi, obez gibi hissederdim. Sonra arkadaşlar burada yemek yemeyince 85 kiloya kadar düştüm. 80 kiloya düşüp, 80 kilo bu arada benim için gayet hani az bir kilo. 80 kiloya düşüp ideal bir kilo yani. İdeal kilo zaten 85. Şu an ideal kiloma düştüm. Hile. Orospu çocuğu hile. Report. Ananı s**eyim. Sonra da spor yapıp kas kazanmak istiyorum arkadaşlar. Tekrar spora başladım zaten. 2 aydır yine spora gidiyorum buraya geldiğimden beri. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı uğurlusu olsun. Yani arkadaşlar onun dışında hayatımda pek değişen bir şey yok. Bana Instagram'dan yazanlarla hala konuşuyoruz. Yani çok samimi olduklarımız oldu aradan. Ben dedim size bakın zamanında arkadaşlar. Bana derdinizi anlatın, çözüm buluruz, çözemezsek çözecek birini buluruz falan diye. Hani biz hileciyiz, biz konuşamadım. Ve o bilgisayar gene dondu. Bak s**eceğim anasını. Bizim birbirimizden başka dostumuz yok arkadaşlar. Ben sadece bir öncüyüm. Ulaşabilirsiniz her konuda. Aa, USPS için Valorant skin yok, fark ettiniz mi arkadaşlar? Biz şey için çalışmalara başlayalım hatta. Hani Ghost var ya Valorant'ta. İşte Fatih Ghost falan, hani onları falan ekleyelim o CS'ye. İşte istediğiniz skinleri yazın arkadaşlar. Şeye, yorumlara. Yani isteklerinizi ekleriz. Biz cani miyiz arkadaşlar? Yazın, biz de ekleyelim. Yani önerilerinizi beğenirsek ekleriz yani. Ama şey kötü kötü şeyler yazmayın arkadaşlar. Lütfen güzel önerilerde bulunun. Yani az çok bunu dedikten sonra gelebilecek yorumları da tahmin edebiliyorum. İşte artı 18 şeyler de isteyeceksiniz. Ama onları maalesef ekleyemeyiz arkadaşlar. Bu bir firmanın tescilli yazılımı. Buna maalesef ki öyle şeyler ekleyemeyiz.
Salak herif. So good aim lock diyor. Sen kodumun Silver'ı, sen Silver 5'sin hayatında kaç defa aim lock gördün? Körpe herif. Aa, güzel skin. Donma kardeşim, donma. Oğlum benim bilgisayarıma kim beddua etti lan amına koyayım? Biri de oğlum birilerinin ahı üzerimizde ya. Tutuyor böyle. Amına koyayım, bu ne? Stickerları yapıştırmış üzerine. Aa, kız yazdı. Arkadaşlar maalesef kız videodan daha önemli, bir saniye. Oğlum siz de çok çok boş konular hakkında konuştuk lan bugün. Vallahi billahi. Şu eli de kazanayım da siz bana tükürün, ben size tükürüm gideyim. Spordan çıktım zaten, kafam da öyle yorgun. Gece zaten şu an saat 12 değil mi? Aynen. 12.03 geçiyor arkadaşlar. Nasıl kanıtlayacağım bunu bilmiyorum amına koyayım. Saat 12.03 geçiyor. İster inan ister inanma. Ali Cuts yenilmez. <laughs> Benim kanalın e-postası. <laughs> Ali Cuts yenilmez. Lobiye dönelim de bir veda metni yapayım size arkadaşlar. Hadi bakayım, ne vereceğim bize? Ne vereceksin abine? Ben mi vereceğim abi? Arda Güler. Ne yazıyorsun kanka sen? Mühürlü al götünü. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen herkese cidden canı gönülden teşekkür ederim. Niye bu kadar çok teşekkür ettim ondan da emin değilim. Arkadaşlar like atarsanız beni memnun edersiniz. Motivasyonumu arttırmış olursunuz. Zaten atmazsanız da pek de umurumda değil açıkçası. Yine devam edeceğim atmaya, video atmaya. Her hafta yine cuma, cumartesi, pazar bu 3 günden birine video atabilirim. Hafta sonu, yani hafta sonunuzu şenlendireceğim artık. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Beni açıklama kısmından Instagram'dan takip edebilirsiniz. Discord sunucuma katılabilirsiniz. Bla bla gibi gibi bir sürü sosyal medya adresinden rutin şeyler bunları yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.